Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sarımsakları nasıl yetiştirdiğimi anlatmak istiyorum. Şu şekilde saksım yok, bahçem yok diye düşünmeyin. Mutfak penceresinde, balkonda bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Tazecik de birer tane alıp sofralarda kullanabilirsiniz. Bakın şöyle kök salıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dilerseniz geçelim videolarımıza. Şimdi çıkmış sarımsaklarınızı sakın atmayın. Bak benim sarımsaklarım çıktı böyle. Ben de ne yapayım dedim. Böyle bir fikir geldi aklıma. Bu şekilde bu sarımsakların kabuklarını soydum. Bakın arkadaşlar. Daha sonra bir tane pet şişeyi aldım. Ve bunu şuradan üst tarafından kestim. Bu şekilde kestim. Daha sonra içine bir pamuk koydum şu şekilde. Bu pamuğun üzerine bunları tek tek döşedim arkadaşlar. Şöyle sivişen yerleri üste gelecek şekilde. Yani bahçemizin olmasına da gerek yok. Bu şekilde evde de yapabiliriz. Ve tazecik de birer tane alıp yiyebiliriz. Bunu yapalı bir ay kadar oldu. 15 gün bir ay içinde sivişmeye başlıyor zaten. Güzelce buraya bunları sıkıştırıyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde güzelce yerleştirdim içine. Daha sonra şu altındaki pamuğu çıkaracağım. Bunu çıkarırken de pamuğu buradan çıkarıyoruz. Cımbız yardımıyla rahat döşememiz için buradan çıkartıyorum sonra. Evet, bir cımbız yardımıyla altından pamuğunu çektik. Şimdi şu şişemizin içine suyumuzu koyuyoruz. Bunu da bunun içine oturtuyoruz. Daha sonra biraz daha koyalım. Şöyle. Daha sonra buradan köklenecek bu. Sonra da pencereye bırakırız bunu. Bu bir ay önce falan yapıldıydı. Tane tane çıkarıp içinden sofrada rahatlıkla yiyebiliriz. Bence çok güzel bir fikir. Sizler de deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.